Ve şimdi Boşkoviç servisi kullanıyor. Yaprak yükseltti. Elif yine Jack Kısal, Markova'nın Stişak serviste. Markova karşıladı. Cansu ortadan hücum, yine Zehra. Konuştu Kazut tekrar servisi kullandı. Yaprak yükseltti. Elif Stişak'a doğru topu yükseltiyor. Kazut arka alanda. Markova yükseltti. Cansu yeniden Markova, blok var. Zehra dokundu. Jack Kısal blokta kalıyor. Markova'nın servisi kullanıyor. Bu arada Kazut oyunda Vakıfbank'ta. Onun savunması. Şimdi Markova. Markova. Cansu yükseltti. File üstünde mücadele olacak. Elif. Simge. Stişak. Deniz'den top dışarıda. Blockout. Gideceğiz. Hızlı bir Ebrar karşıladı. Elif yükseltti. Ebrar Karakurt. Top dışarıda. Vakıfbank maça noktayı koyuyor.